Çıkıyoruz gümrükten. Ee, sorunsuz geçtik. Şimdi e, gümrükten çıkıp Alexandropoli'ye doğru, oradan da Kavala, devamında Halkidiki'ye geçeceğiz. Şu an evet Yunanistan'da ilerliyoruz. Görüldüğü gibi gidiyoruz bakalım. Sevgili dostlar, Kavala'dayız. Da geldi.
Servisler nerede abi?
Sonra ahtapot geldi. Yer, yerel ürün bizim işimiz yani. Selanik'e girmeden Halkidiki'ye sağdan devam ediyoruz. Ee, bu Makedonya isim tartışmasının yapıldığı yer burası zaten. Evet, Halkidiki kavşağından dönüyoruz. Ee, Selanik'e girmiyoruz ama Google size otoban dışından bir yol gösterirse gitmeyin. Süre aynı ama o yol çok kötü bir yol. Ama otoban aynı sürede daha uzun, daha biraz daha çok benzin yakarak daha rahat bir yolculuk, konforlu bir yolculuk yapma şansınız olur.
Konfor.
Evet, şu an Selanik'e değil Halkidiki tarafına dönmüş bulunmaktayız.